Şu an burada devamını çektiğimiz Bunlar Bir Alem isimli bir televizyon dizimiz. Ondan sonrasında Dönüm Noktası isimli bir televizyon dizimiz.
Hı hı.
Bundan epeyce önce Kasaba isimli bir televizyon dizisi vardı. Zehirli Sarmaşık dizisi oldu. Ondan sonrasında Yıldız Masalı dizisi oldu.
Hı hı.
Bunlar televizyon dizilerinden aklıma gelenler.
Hı hı.
Bunların e, kimisinde e, rejide, kimisinde prodüksiyonda, kimisinde farklı noktalarda işlerimiz. Ama e, özellikle Bunlar Bir Alem, Dönüm Noktası, Kasaba. Bunlar senaryosunu yazdığım, e, işte direkt çekimlerini yaptığım, yapımcılığını üstlendiğim projelerdi.
Hı hı.
Yani bunlarda her şeyle biz ilgilendik, her şeyi bize aitti.
Hı hı.
E, sinema filmi olarak Gesi Bağları sinema filmi oldu. E, şu an mesela Bizim Hayatımız isimli bir e, sinema filmi var.
Hı hı.
Türkiye'de çekilecek olan. Onun yönetmenliği teklif edildi. Belki de e, Haziran ayında siz İyon mu diyordunuz?
Haziran, iyun ayı.
İyon değil mi?
Hı hı, iyun ayı.
Ha. Belki İyon ayında buradan e, tespit ettiğim altı yedi Azerbaycanlı oyuncuyu da e, Türkiye'ye götürerek o sinema filminin çekimlerini yapacağım.
Hı hı. Hı hı. O dizi mi yoksa film?
Sinema filmi, o e, kino diyorsunuz.
Aha, bəli. Bir saat yarımlıq kino.
Evet, bir buçuk saat, bir saat yarımlık kino.
Hı hı.
Evet. Ee, onunla ilgili burada bazı kişilerle görüştüm, bazı yerlerle görüştüm. Türkiye'de çekilecek o sinema filminin bazı sahnelerini de burada da çekmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Aha.
Tabi bunda da amaç Azerbaycan'ı tanıtmak, Türkiye'yi biraz daha iyi tanıtmak.
Aha.
Biz burayı zaten seviyoruz Türkiye olarak.
Hı hı.
Hep kardeşimiz diyoruz, kardeş ülke diyoruz ama e, hakkında bildiğimiz şeyler çok az.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Birkaç tane güzel Azeri şarkısı var bildiğimiz. E, birkaç Azerbaycanlı oyuncu var ve e, Azerbaycanlı üst düzey devlet yetkilileri isimlerini sıkça duyduğumuz.
Hı hı.
Onun ötesinde biz Azerbaycan halkını burada e, üzülüyorum, bunu üzülerek söylüyorum. Burada çekilen bir dizi yok bizim Türkiye'de.
Hı hı.
Direkt Azerbaycanlıların oynadığı, ana kastını Azerbaycanlıların oluşturduğu bir dizi yok.
Hı hı.
Buraya geliş amaçlarımdan en büyüğü o. Ee, İnşallah bunu da burada hayata geçirme imkanı buldum. Bu yüzden de mutluyum.
Hı hı.
İnşallah e, yaptığım işleri şu an burada devam ettiğim iki proje ve buradaki Azerbaycanlı oyuncularla Türkiye'ye gittiğimde orada yapacağımız projeler olacak.
Hı hı. Hı hı.
Amaç dediğim gibi kardeş ülke dediğimiz e, söylemi cümleden öteye geçirmek.
Hı hı.
Hem burayı tanıtmak hem insanlarımızı tanıtmak.
Hı hı.
Epeycedir çalışıyoruz bu sektörde. Yani en altından en üstüne kadar artık bütün noktaları bildiğimiz için
Hı hı.
işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Her gün de bir şeyler öğreniyoruz.
Hətta.
Halen her gün bir şeyler öğreniyoruz. Yeni tanıdığımız her insandan öğrendiğimiz farklı bir duygu var.
Hı hı.
Farklı bir yaşayış şekli var. Sadece sıcak ve soğuk diye iki duyu yok, iki his yok. Bunun ılığı var, bunun buz gibisi var, bunun donmuşu var, buzu var. Bir de bunun kaynamış, buharlaşmış, havaya karışmış olanı var.
Hı hı.
Ama sorsanız çayı nasıl içersin? Ya sıcak ya soğuk dersiniz. Ama buz tutmuş demezsiniz ya da çok kaynıyor olsun demezsiniz. Ya sıcak ya soğuk. İnsanlar da böyle değil. Yani iki şeye bölemeyiz. İyi ve kötü insanlar diye bir şey yok.
Hı hı.
Kötünün nasıl kötü olduğunu anlamak için, anlatabilmek için insanları tanımak lazım.
Bəli.
Çok lüks yerlerde oturan birinin bir fakirin neler düşündüğünü anlamasına imkan yoktur.
Hı hı. Evet.
Evet.
Aha, bu qədər. Ə, təbii ki, suallar çoxdur, amma ə, mənim üçün də maraqlı olan bir sualdır. Gəldik, çıxdıq nə məsələyə? Ə, yəni Türkiyədə bu qədər dizilər, ə, bu qədər T V proqramlar çəkdiyiniz zaman niyə Azərbaycana gəlib Azərbaycanda işinizi davam etdirməyi düşündünüz? Buna səbəb nə oldu? Yəni dəvət mi aldınız, yoxsa özünüz ə, gəlməyi düşündünüz?
Ee, bundan bir buçuk yıl önce Türkiye'de çektiğim bir e, dizide, hatta iki yıl önce çektiğim bir dizide burada Azerbaycan'dan gelen bir bayan oyuncu vardı. Müracaat etmişti. E, Türkiye'ye gelmişti, anlaşmıştık. Kendisini de çok sevmiştik.
Hı hı.
E, Günay isimli bir arkadaştı. Bura hakkında epeyce şey anlatmıştı.
Hı hı.
Ki zaten e, çocukluğumdan beri bu Türkiye Cumhuriyetlerini, yani Azerbaycan, Türkmenistan, buralar hep merak ettiğim yerlerde.
Hı hı.
Hazar Denizi'ni görmek, onun kıyısında durup Hazar Denizi'ni izlemek benim için hayaldi. Allah'a şükür gerçekleşti.
Hı hı.
Şimdi ben buraya gelirken bir bura hakkında duyduğum şeyler vardı kafamda.
Hı hı.
İkincisi e, yine buradan tanıştığım bir Rufet isimli bir arkadaşım vardı. E, Rufet de bize kaydolmuştu Türkiye'de oyuncu olarak ajansımıza. Buraya gelirken burada bir Rufet var diye geldim.
Hı hı.
Ve geliş sürem en çok bir hafta diyordum.
Hı hı.
Gideyim bir hafta bir göreyim Azerbaycan'ı, bir tanıyayım. Belki orada da birkaç sahne çekeriz düşüncesiyle geldim. Ama geldikten sonra yani aradan aylar geçti. Buradayım ve şu an burada bir televizyon seriali, yani bir televizyon dizisi hazırlıyoruz.
Hı hı.
Onun ötesinde Allah nasip ederse bir on on beş güne kadar burada sinemalarda vizyona girecek bir sinema filmimiz var.
Ha.
Burada kalmamın e, bu kadar uzamasının sebebi Bir kere şunu net olarak söyleyeyim, para değil. Türkiye'de e, iyi bir kanalda bir dizinin bölüm başı aldığı para en az iki yüz elli bin T L'dir.
O nə qədər eləyir Azərbaycan puluna?
Manata çevirecek olursak yaklaşık yetmiş seksen bin manat. En düşük dizinin bir bölüm için aldığı haftada seksen bin manat para alır yapımcısı.
Bir dəqiqə, tək rejissor alır.
Yani yapımcı, yani filmi yaptıran kişi.
Yaptı. Aha.
Rejisörün aldığı para da evet burada bir dizinin bir bölüm için verilen, işte o da sekiz bin ile on iki on beş bin manat arası bir para. Onu da Türk parasına çevirsek otuz kırk bin lira yapıyor. Evet, orada iyi bir dizinin yönetmeni sadece haftada, sadece o filmi çektiği için burada bütün filme verilen parayı alır. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Kazanç burada çok daha az Türkiye'de. Ama burada düşündüklerimizi daha iyi ifade etme şansımız var. İnsan belli bir yaşa kadar e, macera için yaşıyor. Belli bir yaştan sonra olgunlaşıyor. Bu sefer yani bunu bir evre olarak kabul edelim. Çocuk önce büyümek için. Büyüdüğünde okula gitmek için, okula gittiğinde bir meslek sahibi olmak için, meslek sahibi olduğunda o meslekle ilgili iyi şeyler yapmak için ve derken evlenmek için, derken çocuk sahibi olmak için, derken çocuğunu evlendirmek için, derken dede ya da nine olmak için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz o kısımları atlattık. Atlattığımız şey, biz bu işi öğrendik. Biz bu işi sevdik. Bizim e, iş olarak, fikir olarak, proje olarak kendimize en iyi ifade edeceğimiz şey yer neresidir? Bu işin e, henüz gelişmekte olan bir yerdir.
Hı hı.
Türkiye'de belki bin tane yönetmen vardır. Hani yönetmen diyeceğimiz. Türkiye'de bir sürü yapımcı vardır. Yani Türkiye'de yüz binlerce oyuncu vardır. Şimdi o kadar kişinin içerisinde ilk beşin arasına girmek çok zordur. Çok zordur.
Hı hı. Amma burada daha asan.
Ama burada çok daha kolay. Amacımız ilk beşin arasına girmek değil. Bunu sakın yanlış anlama olmasın. Amacımız hakikaten çok iyi işler yapmak.
Hı hı.
Çünkü burada oyuncularda şunu görüyorum. Buradaki rejisör arkadaşlar bana darılmasınlar ya da gücenmesinler ya da kırılmasınlar. Ama oyuncuya pek şans vermiyorlar.
Hı hı.
Oyuncunun oyununu iyi gösterebilmesi için gereken zamanı ayırmıyorlar. Ha, bunda da bir sebep var. Çünkü az para alıyorlar. Kanallardan verilen paralar gerçekten çok az. Ee, çalışma imkanları kısıtlı. Dolayısıyla bir an önce bitirmek için çalışıyorlar.
Hı hı.
Bizim burada yaptığımız şey biraz daha farklı. Biz e, burada meşk diyorsunuz, biz ona prova diyoruz.
Aha.
Biz provalarda bütün o sahnelerin provasını yapıyoruz. İyi bulduğumuz arkadaşları, yani bazılarının yoldan geçen dedikleri eğitimsiz olan arkadaşlar ama yeteneği, yeteneği olanları alıyoruz, yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Derken provaları yapıyoruz, derken çekime geçiyoruz. Biz çekimi yapmadan önce o sahnelerin provasını muhakkak ki çalışmış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bütün oyuncularla beraber.
Və?
Duyguyu iyi yansıtmaya ve iyi yansıtanlarla birlikte çalışmaya dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Burada bazı arkadaşlar soruyor. İşte şu diziyi izliyor musun? Buradan bir dizi çıktı.
Hı hı.
Diyorum ki evet, bakıyorum. Aradan birkaç gün geçiyor. O kişiyle karşılaştığımda dönüp soruyorum. Ya dün izledim şu diziyi diyorum.
Hı hı.
Ee, yani dizi ismi vermeyeyim şimdi. Azerbaycan'da olan dizilerden birisi.
Hı hı.
Ki o sorduğum kişi o dizinin ya oyuncusu, ya rejisörü, ya e, yani bir çalışanı.
Evet.
Dünkü şu sahne nasıl oldu? Hani orayı ben anlamadım diyorum. Valla başa düşmedim diyor. Yani izleyemedim diyor.
Hı hı.
Konu geçiyor biraz. Ondan sonra soruyorum. Dün akşam olan Türk dizisi hangisi diyelim en çok izlenenlerden? Diyelim Muhteşem Yüzyıl.
Aha.
Diyorum ki dönüyorum ya Muhteşem Yüzyıl'ın şu sahnesini hatırlıyor musun? Dün çok iyiydi falan diyorum. Diyor ki evet ya çok güzeldi. Ondan sonra bu sahne şu sahne ve ben şunu anlıyorum.
Hı hı.
Bu kişi oynadığı diziyi izlememiş. Kendi oynadığı diziyi izlememiş.
Hı hı. Aha.
Rejisörse kendi çektiği bölümü izlememiş. Niye? Çünkü sevmiyor. Çünkü inanmıyor yaptığı işe. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Siz kendi içiniz, yani içinde sizin oynadığınız bir televizyon dizisi bu akşam oynuyor olsa oturup onu mu izlersiniz? Nasıl göründüğünüze mi bakarsınız ya da nasıl çektiğinize ya da o senaryoyu nasıl yazdığınıza mı bakarsınız, yoksa başka bir ülkenin başka bir kanalını mı izlersiniz?
Əlbəttə etməzsən.
Evet, burada gördüğüm şey o. Kendi öz işlerine bakmıyorlar. Bunun sebebi az paranın olması ve bunun sebebi o işi sevdirmemek.
Hı hı.
Laf olsun diye iş yapmamak lazım. Bence en alttan en üste kadar bütün ekibin mutlu olduğu bir proje, aile olduğu bir proje iyi bir projedir.
Hı hı. Hı hı.
Ben oyuncu seçimlerinde daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Çok kötü bir senaryo çok iyi bir oyunculukla iyi bir filme dönüşebilir.
Hı hı.
Ama çok iyi bir senaryo çok kötü oyunculukla berbat bir filme de dönüşebilir.
Bəli. Hı hı. Bəli.
Zaman bizler için zaman kavramı yoktur. Bunu siz de söylediniz.
Bəli.
Biz gün oluyor iki saat uykuyla, üç saat uykuyla ayakta kalıyoruz. Gün oluyor hiç uyumuyoruz. Bizim amacımız lüks, rahat bir yaşam değil. Bizim amacımız düşünceleri senaryoya dönüştürüp o senaryoyu başka birilerinin üzerinde insanlara yaşanabildiğini, doğruluğunu göstermek.
Bəli.
Biraz uzadı cevabım, kusura bakmayın.
Yox, çox gözəl ə, qarşıladınız.